Merhabalar. Şimdi ben Fungimbros mantar şirketinden bir mantar söyledim. EPTT AVM'den. Ve bu mantar bana tam 2 günde geldi. 20 Nisan'da söyledim. 22 Nisan'da elimdeydi. Şimdi paketi ben kendim açmadım. Hep beraber açalım. Evet, gördüğünüz gibi 1 kiloluk istiridye mantarımız burada. Şimdi tabii ki kavanozda aldığımız için, bunu konserve şeklinde aldığımız için öncelikle yıkamamız gerekiyor. Hemen bunu bir yıkayalım. Şimdi yapacağımız tarif için malzemelerimiz yeşil soğan, taze. Yani dediğim gibi bir kişilik hazırlayacağım için çok az malzeme kullanacağım. Ve biraz da sarımsak. Evet, sarımsakları yaparken bir tekniğimiz olacak. Şöyle sarımsağın üzerine bastırırsanız sarımsağı soymanız daha kolaylaşır. Çünkü insanlar bıçakla soymayı deniyor ve o biraz uzun sürüyor. Böyle bastırdığınız zaman içindeki eziliyor ve hemen soyabiliyorsunuz sarımsağı. Ben bunları çok iyi bir şekilde ya rendeleyeceğim ya da minik minik doğrayacağım. Ben rendelemeyi tercih ediyorum çünkü daha pratik geliyor bana. İsteyen minik minik de doğrayabilir. Ocağa aldık. Hemen yakalım ocağımızı. Harda pişirmenize gerek yok. Orta derecede. Ben hafifçe sarımsak kokusunu duyduğum zaman soğanlarımı ekleyeceğim. Evet, yavaş yavaş sarımsaklardan gelen leziz bir koku var. Ben soğanlarımı ekleyeyim en iyisi. Mantarlarımı ekliyorum. Zaten mantarlar konserve mantar olduğu için çok fazla pişirmeye, vakit kaybına gerek olmayacak.
Ve tabii ki onlar kavrulurken asla tuzumuzu ve karabiberimizi eklemeyi unutmuyoruz. Evet, mantarımız neredeyse hazır. Evet, şimdi mantarlarımız hazır. Hemen servis tabağına alalım onları. Erişteli bir fotoğrafı da paylaşacağım. İşte bu şekilde. Afiyet olsun.